Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle elmas hilesini çekeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Play Store'daki şu elmas hilesini çekeceğiz bugün. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda bizde, ben size yalan olmasın diye iptal kaldırmıştım. Şimdi yükleye basıyorum arkadaşlar. Şu anda videoyu bir durduruyorum.
Şimdi ben geleceğim.
Yüklenmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şu anda videomuzu bir durduralım arkadaşlar.
Bitti.
Evet arkadaşlar, yüklendi oyunumuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi de hemen aça basıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz gördüğünüz gibi.
Oğlum benden utanma, istediğin gibi yapabilirsin.
Evet arkadaşlar, daha açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, diğer ben bir kere daha yüklemiştim. Yine böyle oldu. Size göstermek için kaldırmıştım. Şu an yine baştan yükledim videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, oldu. Tıklıyoruz Gemze. Gemze tıklıyoruz evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ondan sonra da biz tıklıyoruz on blocks'e. Evet arkadaşlar, hep böyle oluyor ya reklamlar. Üzerine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya Brawl Stars'taki ID'nizi yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben şu anda kendi ID'mi yazıyorum. Yazdım arkadaşlar. Continue tıklıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada istediğiniz taşı alabiliyorsunuz. Ben 30 taş istiyorum kendime şimdilik. Ok yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gelmek üzere bekliyoruz. 24 saat sonra arkadaşlar hesabınıza 30 taşınız, istediğiniz kadar yaptığınız taşlarınız geliyor. Bazen bilmiyorum, bazen de uzatılabiliyor 2 gün, 3 gün. Ama siz bu uygulamayı yükleyiniz. Hepinize görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar.